Bir yazısı var.
Evet, bir sermaye artırımı talebimiz var. yüzde yüz sermayesi belediyemize ait olan Abitaş şirketinin sermayesinin yetmiş dört milyon yedi yüzden doksan altı milyon yedi yüz T L'ye artırılması yirmi iki milyonluk bir artış öngörülüyor. Bununla ilgili kararın e, alınmasını arz ederim.
Evet arkadaşlar, e, Abitaş şirketimizin Abitaş şirketi ile ilgili ciddi bir çalışma yapıyoruz. E, dört milyon dört milyon yedi yüz bin liralardan iki milyon yedi yüz bin liraya kadar geldiğimiz gün itibariyle iki milyon yedi yüz bin liraya kadar maaş e, bütçesini oluşturduk. Bir düşürdük yani aşağıya. Ve bu aşağıya düşürme işlemi devam edecek. E, Abitaş'ın Abitaş'ımızı kendi kendine yeter hale getirmekle ilgili ciddi bir çalışma yapıyoruz. Ama zamana ihtiyacımız var. E, bu belediye içinde çalışan personelimizin, yani Abitaş'ta işe girip de belediye içinde çalışan e, personelimizin maaş giderini ödeyebilmekle ilgili bir sürü çalışma yaptık. Ama bu sermaye artışı dışında bir şu ana kadar e, bulabildiğimiz bir yöntem yok. Konuşmadığımız e, müfettiş kalmadı. Bu işin uzmanlarıyla görüştük. E, Abitaş'ın, yani Abitaş'la belediyeyi ayırana kadar, ilişkisini koparana kadar, yani maaş ilişkisini koparana kadar maalesef bu devam edecek. Hedefimiz de Ocak ayı. Ee, eğer Ocak ayına kadar bize tekrar böyle bir yetki verirseniz inşallah önümüzdeki bir daha böyle bir madde e, size getirmeyeceğiz. Hedefimiz o. İnşallah başarırız. Ee, farklı bir sistemde bulamadık. Ee, ama gidilen nokta da şu. E, Abitaş'ın e, personel yükünü azaltacağız. Daha da aşağılara inecek ve kendi, Abitaş kendi kendine yeter hale gelebilen bir şirket haline gelecek. E, bunu da hedefimiz Ocak ayı. Ocak ayına kadar bunu başarmaya e, çalışıyoruz. Başka bir yöntemimiz de yok, bulamadık. Eğer bunu e, bu, bu, kanun, bu kanun meclisten çıkmazsa açık ve net söylüyorum, Abitaş'ta çalışan hiç kimsenin maaşını ödeyemeyiz. Ödeme şansımız da yok. Hepsini kapının önüne koyacağız yani. Başka çıkış da yok yani. Ama onun bu sefer de bunların tazminatları var. Onları da nasıl ödeyeceğiz? O başka bir sorun. Belediye, belediye kilitlenmeye gider. Ee, bunun başka hizmetlerde çok ciddi aksama olur. Son itibariyle bu noktaya bunu biz getirmedik. Ama bunu düzeltecek olan bizleriz. Yetki bizde. Düzelteceğiz. Düzeltilmesi için de zamana ihtiyacımız var. Zamanı da ancak bu şekilde e, çözebiliyoruz. E, şunu bilin ki buradan gelen personel, buradan gelen paranın son kuruşuna kadar personel harcanacak. Zaten başka bir yere de E, harcamak gibi şeyim yok. E, şey giderlerimiz ciddi bir artış var. Yani diğer giderler, diğer gelirlerimize pardon. Onları da ayrıntılı vereceğiz. Zaten bilgi istediler. Gelirlerimizde her geçen ay e, kafelerimizden olsun, giderlerimizde ciddi bir azalış var. Gelirlerimizde ciddi bir artış var. Her ay hızlı bir şekilde düzen, düzelerek gidiyor. Ama burada en büyük problem e, Abitaş'ın personel yükü. Bunu da çözecek başka bir farklı bir çok üzerinde uğraştık. Yani bu işin uzmanlarına sorduk. E, başka farklı bir yöntem bulamadık değil mi müdürüm? Müdürüm de e, çok şey yaptı. Maalesef e, Abitaş şirketinin, şirketinin e, personel yükünü azaltana kadar e, bu şekilde bir şekilde devam edeceğiz. Onun için ben sizlerden inşallah son kez olur. Yani inşallah son kez olur. Hedefimiz son kez. Çünkü Ocak ayına kadar bu işi düzeltmeyi planlıyoruz. Yani bir daha olmayacak şekilde düzeltmeyi planlıyoruz. Ondan sonra da inşallah Abitaş kendi işini yapar, belediye kendi işini yapar. E, bu belediye, bu, bu belediye yoluna devam eder. E, konuyla ilgili herhangi bir fikir beyan et, etmek isteyen arkadaşımız varsa e, fikrini alabiliriz arkadaşlar.
Başkanım,
Buyurun.
biz bir, e, oylamadan önce bir açıklama yapmak istiyoruz. Biz bir önceki mecliste söylediğimiz gibi son bir defa sermaye artırımına AK Parti grubu olarak evet oyu verdik. Türkiye'de borçlu belediyeler listesinde zirveye oturmuş olmamız bizleri üzmüştür. Bu borçlanmanın içerisinde iki bin dokuz iki bin on dört yılında görev yaptığınız süre içerisinde kırk beş milyon bıraktığınız borçlar da dahildir. O zaman karşı olduğumuz geçen dönemde dahil sermaye artırımına C H P grubu olarak defaatle defalarca sermaye artırımına karşı geldiniz. Şimdi ise seçimi kazandıktan sonra sermaye artırımına gidiyor, gidiliyor, borçlanıyorsunuz. Biz bu maddeye AK Parti grubu olarak red veriyoruz. Bilgilerinizi sunuyoruz.
Evet, karşıyız. Yine, yine karşıyız. Yani e, ama e, bunu çözebilecek e, başka bir formülümüz olmaz. Bundan sonraki sorumluluk da size ait. Olabileceklerin bütün sorumluluğu e, değerli Akçakoca halkı, bundan sonra Akçakoca'daki, Abitaş'taki personelle ilgili doğabilecek sorumlulukların tamamı AK Parti grubuna aittir.
Başkanım.
Bizim yapacağımız herhangi bir şey yoktur. Biz e, başka da bir çözüm bulamamıştık, bulamadık. E, çıkış da yok. Bundan sonra ona göre hareket edeceğiz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Başkanım.
Oylarınıza sunuyorum arkadaşlar.
Başkanım ben sorabilir miyim?
Buyurun.
Tabii ki başkanım aynı sorunu biz de defalarca yaşadık. Maalesef yüzde kırkı personel gider gittiği için hizmet satın alamıyoruz.
Yani hizmet alım sözleşmesi yapılamıyor.
İnşallah iki bin on beşte yirmi beşte bu düşer, oradan alırız.
yüzde kırkı geçtiği için personel gideri.
Ben geçen ay yoktum rahatsızlığım nedeniyle. Bilgi de verdim size. E, keşke o zaman altı yerine tamamı arkadaşlar yazsaydın. Eksik gelmiş, sıkıntı yok. Bu dönem AK Parti böyle bir karar almış. Ee, sanırım bir meclis üyemiz yok. Bunu oylamayalım. Bir dahaki meclise getirelim. Ben orada buna bize beş yıl boyunca C H P'lerin hayır demesine rağmen evet diyeceğim. Bu belediyenin arkadaşları mağdur olmasın. Bunu çekelim bu şimdi. Red geçecek.
Şimdi buna o zaman hayır diyoruz ama o zaman e, karıştırmayalım.
Tamam başka oraya karıştırmayalım gerisini. Ben şu anda bunun
Bir dakika.
Özgür Bey siz konuşamazsınız.
Şimdi efendim
Nasıl?
önümüzdeki ay meclis toplantısı yok değil mi?
Yok.
Önümüzdeki ay meclis toplantısı yok.
Ekim'de başkan, başkan Ekim'de var. Ekim'de, Ekim'de getirin.
Ekim sonunda var.
Yani bu şimdi sorumluluğu bu şekilde deyip e, sorunu büyütmeyelim. Ben e, o mecliste tekrar bilgi.
Şimdi geçen ay geçen ay niye az getirdik biz? Sebebini söyleyeyim. Bir çözüm yolu bulmuştuk.
Ha, o olmamıştı.
Bir çözüm yolu bulduğumuz çözüm yolunu yolundan dolayı az getirelim. Yoksa bizim e, bir derdimiz yok yani.
Tamam başkan, ben bir şey yok.
Ama o çözüm yolunun yanlış olduğunu müfettişler bizi uyarınca, yani birkaç bir şey müfettiş sonra yanlış olduğunu uyarınca, yoksa daha yüksek bir rakam geçen ay getirebilirdik ama e, bu sermaye artışlar biz de karşı olduğumuz için küçük bir rakam getirelim dedik. O çözüm yolunun önce doğru olduğunu söyledi. Sonra bunun yanlış olduğunu söyledi. Burada sıkıntı yaşarsınız, zimmet çıkar dediler falan. E, sonuç biz de o yüzden o rakamı az getirdik. Ama
Tamam.
E, topu bize atarak kurtaramazsınız. Eğer bizimle istişare yapsaydınız belki biz bugün evet diyecektik. Bize şu anlattığınızı daha önceden anlatsaydınız belki grup kararı evet çıkacaktı.
siz bu konuda uzmansınız zaten.
Bize topu bize atarak bu iş olmaz başkanım.
Siz, siz bu konuda uzmansınız. Bu konuları biliyorsunuz zaten.
Hayır başkanım, siz deseydiniz ki biz bir yol bulmuştuk, o yüzden düşük getirmiştik geçen ay. O olmadı, o yüzden böyle yapıyoruz diye anlatsaydınız bize,
Yoksa getirmem zaten.
Başkanım.
biz sizi bak grup kararı iki sefer biz grup toplantısı yaptık ve
Geçen ay söylemiştik.
Tamam başkanım.
ilk toplantıda
Hizmet alım sözleşmesiyle olmayacağını söylemiştik geçen ay.
Başkanım. Eğer iki ay yetmiyorsa olağanüstü gündemle toplayalım başkanım.
biz sözümü kesmezseniz sevinirim arkadaşlar.
Bu çözüm bulalım.
Lütfen sözümü kesmezseniz sevinirim. Eğer bize deseydiniz biz e, bugün saat e, üçe kadar bekledik siz de bize bir açıklama yaparsınız diye. İlk bir toplantı yaptık. Orada karar vermedik bu maddeye. Bekledik sizi. Belki bize bir açıklama yaparsınız.
Hayır, bu konuda bilgi, bilgi zaten alıyorsunuz. Gelip belediyeden bilgi alıyorsunuz. Yani hepiniz bilgi, bilgi, bilgi sahibisiniz yani.
Ya başkanım sizin bize izah etmeniz bunun böyle olduğunu bak şimdi söylüyorsunuz ama hiçbir arkadaşımız bilemedi bu mevzuyu. Bilmiyordu.
Ya biz bunu niye keyfimizden getiriyoruz?
Lütfen başkanım.
Ben yoksa geçen ay size büyük büyük bir rakam getirirdim.
Tamam başkanım ama bak izah etseydiniz, bak şimdi maddeler nasıl geçer? İkna edilerek geçirir değil mi? Bizi ikna ederdiniz, madde geçerdi.
Evet.
Şu anda AK Parti grubu sorumludur deyip topu bize atmanız olmuyor başkanım.
Ama toplanmadan önce ben bak şimdi burada size çıkış.
Bir dahaki ay bir daha getirdiğinizde istişare yapmazsanız, bu şekilde açıklama yaparsanız olmaz başkanım lütfen.
Size bu kadar adil davranan meclis üyelerini, böyle bir grubu da e, halkın önüne bu şekilde atmanız da size hiç yakışmadı başkanım.
Şimdi vallahi biz, benim yapacak bir şeyim kalmadı yani.
Biz e,
Benim yapacak, yapacak bir şey
Başkanım
bizim yapacak
kalmadı.
istişare yapabilir miyiz
çok işimiz var daha
Arkadaşlar
başkanım?
başkanım.
tamam, oylarınıza sunuyorum. Ee, kabul eden arkadaşlarımız, kabul edenler, etmeyenler kabul edilmemiştir. Dördüncü madde.